Ben bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası'nda Show T V temsilen görevliydim. kırk gün sürüyor Dünya Kupası. Her gün işte Paris'teyim. Duruma göre Marsilya'ya gidiyorum. Nice'e gidiyorum. Fakat tabii kırk gün insan bir yirmi gün sonra falan artık Fransa üzerine üzerine gelmeye başlar. Şimdi yirmi yirmi beş gün geçmiş. Ben acayip bunalmışım zaten. Ve hani biz ancak telefon bağlantısıyla akşamları Show Spor'a bağlantı yapıyoruz. O zaman kız arkadaşım var, yaş günü. Arkadaşlar dediler ki Acun gelsene. Doğum günü sürprizi yapacağız. Evet, sürpriz sensin abi. Ya ben nasıl geleyim dedim. Ben Fransa'dayım dedim. Her gün bağlantı yapıyorum dedim. Sen nasıl bir yap-, bağlantı yapıyorsun? Dedim cep telefonu yapıyorum. Tamam gel buradan bağlan dedi. Yazıyor mu kardeşim dedi. Cep telefonu Acun şu anda Fransa'da diye. Arasınlar dedi günübirlik gel. Sen İstanbul'dan bağlanırsın dedim. Atlayayım bir sürpriz yapayım dedim. Atladım uçağa, günübirlik geldim. Bendeki şansa bakar mısın abi? Kritik maç Brezilya çeyrek finalde o gün. Beni aradılar bağlantıdan bir saat önce. Acun sana bağlanacağız diye. Ben evdekileri susturdum şimdi. Evde partideyim. <laughs> Tamam abi hazırım dedim. Hemen dediler Şanzelize'ye in. Evet. Brezilyalı taraftarlar bul. Bize onların arasından yayın yap. Tabii abi saygılar dedim ben şimdi. Kapadım. Abi nasıl ineyim? Kadıköy Moda'dayım. Bizim çocuklar aynen böyle. Sen merak etme. Biz Brezil Brezil diye bağırırız dediler. Çocuklar dedim bakın kovarlar beni. Yanarım dedim. Sakın dedim çaktırmayın. Abi sen güven, rahat ol. Sen bağlantıya başla. Hareketi yap, biz başlayalım. Tamam dedim. Karşımda da Türkiye'nin en ciddi spikeri var, Öztürk Pekin.
Evet, son dakika haberleri için Acun Ilıcalı telefonun diğer ucunda. Acun, Türkiye'de en çok konuşulan konu Brezilya'nın çeyrek finale yükselmiş olması. Ee, şu anda e, Fransa'da bu durum nasıl karşılanıyor?
Paris'ten iyi akşamlar. Brezilya bugün gerçekten çok önemli bir galibiyet aldı ve çeyrek finale kaldı.
Allah'ım yarabbim. Bizimkilerin yaptığı tezahürat Gülden Karaböceğin sürünüyorum şarkısı. Vurulmuşa döndüm. Bir yandan da ya elimle de beni bitirdiniz yapıyorum.
Samba yapıyorlar herhalde.
Vallahi samba yapıyorlar, eğleniyorlar.
Bizimkiler bu hareketten ne anlıyor abi? Sesimiz az çıkıyor. <laughs> Acun'a yardımcı olamadık. Evi inletelim de çocuk yüz akıyla şaşırdı. Abi ev inlemeye başladı.
Brezilya taraftarlar şu anda coşmuş durumda. Şanzelize'de Brezilya sesleri var.
Baktım bitiyor, kariyerim bitiyor. Koridora daldım, kaçmaya başladım abi. Peşimden on kişi bağırıyor lay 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 diye.
Paris'te bu akşam tam bir Brezilya rüzgarı var. Taraftarlar Şanzelize'de coşmuş durumdalar fakat oldukça taşkınlar bu akşam.
En son banyoya attım kendimi. İki cümle söyledim ama hayatımdan on sene gitti.
Ve e, bizi de gerçekten e, zor duruma düşürüyorlar.
Döndürsene beni senin yoluna, kahreden dünyanda sürünüyorum.